Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün yine sizlere çok farklı bir model tanıtacağım. İnşallah yapımını paylaşacağım sizlerle. Bu bir Selanik modeli arkadaşlar ama çok farklı. Selanik artık normal Selaniklerden farklı bir görünüme sahip olduğu için ve farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalı olarak bunu sizlerle paylaşmak istedim. Birçoğunuz biliyordur belki de. Arkadaşlarım öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi modelimiz böyle bir Selanik modeli. Ancak dediğim gibi farklı bir görünüme sahip. Bu modelden istediğiniz her türlü örgü yapımında kullanabilirsiniz arkadaşlar. En şey olarak kullanabileceğiniz, en çok kullanabileceğiniz yer ise erkekler için yapacağınız kazaklarda, hırkalarda, atkılarda inanın çok güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çok farklı bir yapımı var. Hemen hiç vaktinizi almadan sizlere paylaşıma geçmek istiyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi bunu ben burada Baby Can diye Etrofil marka ipini kullandım ve 3 numara bir şiş kullandım arkadaşlar. 3 numara şişlerimiz. Bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebeklerimize atkılar, işte şapkalar, hırkalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelekler yapabilirsiniz. Çok güzel bir çalışma ve yapımı da inanılmaz kolay. Şimdi hemen başlayalım istiyorum. Arkadaşlarım kenar ilmeklerimiz hariç 3 tane burada, bir tane de burada. Yani 4 artı 1 şeklinde devam eden bir çalışma. Şöyle hemen kenar ilmeğimi bir tane ilmek attayım. 1, 2, 3. Şimdi şuradayız. 1, araya 1, 2, 3. Bir tane normal düz giden 1, 2, 3. Evet, bu şekilde 1, 1, 2, 3. Bir de kenar ilmek atalım ve örgümüzü yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta hemen şöyle kenar ilmeğimi arkadaşlar normal olarak örüyorum. Yanındaki ilmeğimi Şu şekilde örüyorum. 3 tane ilk sırada, bu ilk sırada altına lastik yapmanıza da gerek yok. İlk sırada bakın 3 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir tane ise ters örüyorum. 1 2 3. Bir tane hemen tersimizi ördük. Yine devam ediyoruz. 1 2 3 ve hemen kenar ilmeğimi takıyorum. Şimdi dönüyorum. Bak. Çok kolay, dediğim gibi ördüm kenar ilmeğimi bu şekilde. Bu ilmeğimi şöyle ters ördüğüm ilmeğimi düz ördüm arkadaşlar. Ortadakini bakın hemen şunu bu şekilde ördüm ters olarak. Kenardakini düz olarak örüyorum. Düz olarak, çünkü şu ortadan giden direk kısmının yan tarafları pirinç örgüsü dediğimiz bir sırada düz bir sırada ters örülen örgüden arkadaşlar. Şimdi bir tane ters olanı düze çevirdim. Hemen bakın az önceki sırada ters olarak ördüğüm ilmeğimi şu Selanik yapacağımız için bir altından arkadaşlar bakın şuradan alıyorum ve bu şekilde örüyorum. Çıkartıyorum. Yanındaki ters ilmek bakın onu da şu şekilde düz olarak örüyorum. Bunu ise ters olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi yine bakın ters ilmeğim var. Bunu düz ilmek örüyorum. Düz ilmeğin alttan alıyorum Selanik olması için. Bunu bu şekilde düz olarak örüyorum. Az önceki sırada şöyle hemen düz olarak ördüğüm ortadakini ters olarak örüyorum. Ve bunu yine düz ördüm. Bunu düz alttan aldım içinden. Bunu düz ördüm. Bir tane ters örüyorum ve bunu da düz örüyorum ve diğer tarafa geçiyorum. Şöyle Yine bu sırada da aynı. Önlü arkalı aynı olan bir çalışma arkadaşlar. Bakın aldım. Şimdi bunu ters, bakın bunu düze çeviriyorum. Düz yapıyorum. Bu düz olan ilmeğimin ortasından alıyorum. İçinden, yani bir alt sıradan. Bunu normal olarak örüyorum. Yani düz olarak örüyorum. Hemen bu yanındakini ise ters olarak örüyorum. Düz ördüm. Bir altından aldım, düz ördüm. Bir daha düz örüp sonra ters olan ilmeğimi örüyorum. Düz örüyorum. Düz içinden alıyorum. Düz örüyorum. Ters olarak örüyorum. Düz ördüm. Düz içinden aldım. Düz kenarından aldım. Düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi taktım. Şöyle bakın, ters ilmeğimi düzleştirdim. Bu benim ön taraftaki düz ilmeğim olduğu için onu bu şekilde ördüm. Düz ördüm. Düz içinden aldım. Düz tekrar ördüm. Ters olarak ördüm. Düz ördüm. Düz içinden aldım. Düz örüyorum arkadaşlar. Sonra ters. İnanılmaz kolay ama çok güzel bir görüntüsü olan çok farklı bir Selanik çalışması. Şöyle bakın, düz ördüm. Pirinçli Selanik de diyebiliriz arkadaşlar buna, modelimizin adına. Buğday başağına da benziyor biraz. Bence adı değil görüntüsü önemli. Bakın şimdiden böyle güzel güzel görünmeye başladı. Evet, bunu bu şekilde ördükten sonra bakın örüyoruz hemen ve devam ediyoruz.
Düz ve terslerden oluşan bir çalışma. Sanırım anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bakın çok kolay. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Gerçekten pirinçli Selanik. Öyle de diyebiliriz ismine. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Örgümü dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız ayrıca da çok seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.